Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öğlen kahvesiyle dedim bir selam vereyim. Videomu da açayım. Birazdan balkonu yıkayacağım da önce bir bunu içeyim. Ondan sonra oraları bir foşurdatacağım inşallah. Evet, kahvemizi içtik. Şu balkonu bir yıkayayım. Her yer toz içinde. Buraları halledeyim. Deterjan döktüm de. Şuraları bir alalım.
Balkonu temizledim vallahi, her yerin tozunu da aldım. Cam önlerini de aldım. Hatta şu altları da sildim. Kapıyı falan. Kapının o camını da sildim. Burayı zaten geçen silmiştim ama yine tozlanmış. Öyle temizledik. Çöp kovam da temiz. Mis gibi yaz havası. Şuraya işte <clears throat> masa bakmıştım ya. Artık buraya almanın zamanı geliyor bakalım. Hayırlısıyla inşallah. Buraya güzel bir masa takımı alacağız. Bir tane şemsiye lazım. <clears throat> Şemsiyemiz yok. Yani yaz moduna geçireceğiz inşallah. Ben buraları temizlerken Duru içeride uyuyakalmış. Zaten bugün okula götürmedim onu. Sabah yine böyle hapşırıyordu. Burnu da tıkalı. Burun fısfısıyla geziyor evin içinde. Bugün gitmedi. Benle evdeydi işte, kahvaltı falan yaptık onunla. Sonra biraz ben Müge'yi izledim. Ondan sonra e, bu kombide yine sıkıntı vardı. Kombiciler geldi. Meğer bunun filtresi tıkanmış. Biz geçen de yaptırmıştık ya. Filtrenin içi dolmuş. Filtreyi temizlediler. yedi yüz lira sıkışmış kombinin içine. Tekrar bir yedi yüz lira para verdik. Neyse Allah'tan pompası falan, biz dedik ki acaba pompasında mı sıkıntı var? Bir pompa değiştirmek altı bin liraymış şu anda, düşünün. Bosch servisini aradık. Onlar geldi baktı. Onlar ilgileniyormuş bizim kombiyle. Neyse altı bin liraymış eğer pompada sıkıntı olsaymış. Filtrede sıkıntı varmış. Onu yaptılar. Tabii buralar battı. E, kombinin içini dışını temizledik. O kara sular aktı falan. Rıza da geldi eve. Ben onu da aradım. O gittikten sonra da zaten işte kahvemi içtim. Burayı yıkadım. Halloldu yani sorun. Uzun bir sürede sıkıntı olmaz dediler. Geçenki demek ki gelen kişi özel serviste o. Tam anlayamadı demek ki ama olsun. Ne diyelim. Yani gene o da yapmıştı ama yine şöyle bir on gün sonra yine aynı sıkıntılar falan. Dedik kombi herhalde hepten gitti. Yoksa yeni yani. Yeni bir kombi. Neyse halloldu ya, ona bakalım. Şimdi yemek işine bakacağım. Aslında makine kuracaktım. Duru biraz uyusun madem. Ben o ara yemek işini halledeyim. Tam böyle çarşı gezmelik, tozmalık, sahilde çay içmelik, simit yemelik. Ama e, Duru'nun yanında hem kimse yok hem de artık inmem yani. Akşamüstü de inmem Rıza gelince. Ama bu saatlerde inip şöyle dolaşmak isterdim yani. Neyse şöyle bir buçuk saat sonra falan da Azra gelir, acıktım der. Ben işime gücüme bakayım. Gezme işini başka zaman yaparız yine. Hemen şöyle ocağa su koydum kaynasın. Pazı haşlayacağım. Yumurtalı pazı canım istedi demiştim. E, hafta sonu almıştım hatırlarsınız. Böyle üç bağ aldım.
E, tertemiz görünüyorlar ama tek tek yıkayacağım. Bir iki kere de böyle leğende yıkayacağım. Önce bunu haşlıyoruz. Sonra bol soğanlı, karabiberli, yumurtalı oturtmasını yapıyoruz. Belki bilmeyenler vardır. Beraber yaparız. Burada da şöyle mercimek çorbası e, hazırladım işte malzemelerini. Onu da koyalım. Su kaynasın. Yağda kavuracağım güzel. Baharatlarını eklerim. Böyle bunlara karar verdim valla. Çünkü pazı hemen kötü olan bir sebze. Bunu bir iki gün içinde yapmak lazım. Pazıyı doğradım. Güzel haşlanıyor. Çorbam da birazdan altını kapatırım.
O vakit hep yangın için. Ne zaman bir başıma kalsam, o vakit.
Mercimek çorbam hazır. Durucum da uyandı, acıktım diyor. Ona şimdi bir tabak vereyim, sıcağı sıcağına içsin. Vallahi benim bile içesim geldi. Zaten biz severiz bunu hepimiz de. Bunun da bir beş dakikası falan var. Rengi döndü iyice. Kavurmaya hazır hale geliyor. Pazı güzel haşlandı. Çatalla da baktım. Şimdi tavada güzel soğanımı kavurayım. Ondan sonra pul biber, karabiber, yumurta kıracağız. üç bağdan bu kadar çıkıyor. <laughs> Hemen sönüyor ıspanak gibi. Büyük bir soğanı vallahi gelişi güzel doğradım. üç dört tane de sarımsak doğradım. Böyle hiç yapmamış olanlar için çekeyim dedim. Önce bir güzel haşladık zaten, gördünüz, temizleyip. İster yumurta kırın, ister sadece soğanlı kavurun. Çok güzel oluyor böyle çay saatlerinde de, yemek olarak da. Bayağıdır ben de yapmadım yani. Karabiberle pul biber koydum. Ee, karabiberi yumurtanın üstüne de biraz daha serperim. Yağı biraz az mı? Az daha koyayım, olmadı. Pazıyı da koydum. Tuzunu serptim. üç dört tane yumurta kırabilirsiniz ama ben iki tane kıracağım. Rıza çünkü yoğun yumurtalı sevmiyor. iki tane yeter.
Yemek işini hallettik arkadaşlar. Çorbamız var, pazı kavurmamız var. Kızlara da bir de yoğurtlu erişte yaparım. Çünkü bunlar onlara yetmez. Bunu muhtemelen yemeyecekler. Duru yer de Azra'dan emin değilim. Şöyle mis gibi yumurtalı pazı kavurmamız. Denemediyseniz deneyin vallahi. Aynı böyle fasulye kavurması gibi. İşte zılbıt, e, kaldırak otu derler. O da çok güzel olur böyle yumurtalı. O da vardı pazarda da onu insan temizlemeye üşeniyor. Tabii bunun temizliği daha basit. Ama her türlü severim. Gerçekten her türlü yerim yani şunu. Salata yaparız. Şöyle bol marullu, havuçlu güzel bir salata. Dediğim gibi kızlara erişte haşlarım. Zaten Azra gelince bir çorba içer de akşam da erişte haşlarım onlara. Böyle mutfaktan çıkacağım. Bir iki bulaşık var, onları halledeyim. Nihayet gelebildim yarım kiloluk berrak kutusuyla. Ben zaten var ya maaşımın yarısını Berra, yarısını marketlere veriyorum. Ha bir de Kutay var. Kutay'la Berra veriyoruz.
Kutay yanında şey masum kalıyor.
Şöyle en çok Berrak'tan alıyoruz değil mi? Şöyle bakın, yarım kilo kurabiye aldık. Şunları çok seviyorum şeyin. Ama bunlar kutlama kurabiyesi. Şimdi o konuya değineceğim birazdan. Ee, çayımı demledim. Mutfağı topladım. Hemen şöyle bir duşa girdim. Rıza'yla demin geldik eve. Ee, nereden geldik anlatırım. Önce bir çay keyfi. Keyif çayımız, yanında kurabiyemiz. Valla mutluyum. Bak beşlik simit gibi sırtıyorum şu anda. Burada bardak var mı? Sen aldın mı bardak? Heh, ver bak.
Hmm.
Çayımızı dolduralım da. Deminden beri telefon görüşmesi yap- yapıyorum. Aramadığım bir cumhurbaşkanı kaldı gerçekten. <laughs> Rıza diyor ona da haber ver de tam olsun dedi. Gerçekten onun da bilmek hakkı ama neyse. Mutluyum yani anlayacağınız.
Evet, nihayet.
Etliyim, mutluyum, mutluyum.
Kurabiyemi aldım, mutluyum. Gerçekten deminden beri telefondayım ben. Vallahi.
Anneni aradın mı anne?
Annemi aradım da annem camiye gitmiş. Dayım açtı telefonu. Annem dedi camide dedi. Annemle de konuşayım. Sonra işte diyorum ya bir tek aramadım Cumhurbaşkanı kaldı. Tabak. Sen ne alacaksın? Tepsiyi alacağım. Durucu.
Duru'yu kutladın mı anneni?
Duru dua etmiş benim için ya. Duymadın mı? Dua ettim seni. Bak şey de koydurmuştum, kavala.
Akıl, akıl küpü ya.
Bunlardan mı alacaksın sadece?
Bir beyaz bir kurabiye.
Ha kızım.
Anne, bana şunlardan verir misin?
Sana bu şu, şu şey susamlardan koyayım, tamam.
Şu tuzlulardan.
Dur bekle bakayım.
Tuzlu susamlardan.
Gel al.
Benim.
Al anneciğim.
Ben.
Şu da İzmir bombası.
Ne bombası?
İzmir bombası.
Allah Allah. Neymiş ya?
İçi çikolata dolgulu oluyor ya.
Neyse çok yiyeceğiz.
Yiyeceğiz neyse dur.
Biz bu akşam Elif senin için yiyoruz.
Çayımızı alalım. Çayımızı alalım. Gidiyorum içeri. Geldim nihayet, saat on iki buçuk yaptık. Kızlar uyuyalı bir iki saat oluyor. En son işte çay doldururken konuşmuştuk sizle. Dedim veda edeyim. Şu mevzuya da bir geleyim. Ee, bundan on beş gün önce ehliyet sınavına girmiştim. Yazılı sınava. İki soruyla sınavı kaçırmıştım arkadaşlar. O gün o kadar çok stres yaptım ki aslında soru da çözmüştüm. Bayağı derslere de gitmiştim falan ama yetmiş puanla geçiyorsunuz yazılı sınavı. altmış altı ile kalmıştım. Çok üzülmüştüm o akşam. Böyle beynimden vurulmuşa döndüm. Sanki böyle dünyanın sonuydu. Bilmiyorum o akşam niye o kadar kendimi yıprattım. O gün sınavım olacağını bilenler vardı aranızda. Çünkü ben zaten söylemiştim bir gün öncesinde. Yorumlarda çok yazan olmuştu işte geçtin mi, geçtin mi, geçtin mi? Sonra bir tane yorum gelmişti. Çarşı pazar gezmekten, A V M gezmekten çalışamadı ki sınava geçsin yazmış. Birine cevap vermiş. O akşam bir gücüme gitti. Ben de sınavı alamayınca ben de söylemedim artık. Videolarda dile getirmedim. Aslında hani gizlenecek bir şey değil, zaten gizlemem de. Ee, neyse ben de dile getirmeyeyim dedim. Bir daha ikincisi için başvuru yaptık. İşte bu arada ilk sınav dört yüz T L'ydi, altı yüz T L olmuş sınav ücreti. Haberiniz olsun, yeni yazılanlar var aranızda. Hemen ücretini yatırdık. Dediler on beş gün sonra Milli Eğitim yeni tarih belirleyecek. Bugün sınav oldu. Çok şükür yetmiş altı ile geçtim canlar. Vallahi üstümden bir yük kalktı. Yani sizin için küçük bir mesele olabilir ama benim için gerçekten büyük bir meseleydi. Nedense çok kafaya taktım ben bunu. Ee, hallettim çok şükür. Bugün çok soru çözdüm. Balkonu yıkadıktan sonra o yemeği hallettim. Bir oturdum. Ee, yedi, yedi çeyrek geçeydi sınav. Yine böyle buradaki okulda oldu. Gazi İlköğretim. Gazi Ortaokul muydu Rıza Arsu?
Mustafa Kemal Gazi Ortaokulu.
He, o Gazi Ortaokulu'nda oldu.
Biz, ben sınavdan çıktım. Rıza beni bekledi işte kapıda, artık eve dönmedi. Sınav kırk beş dakika sürüyor. otuz, kırk, tabii kırk beş dakika sürdü. elli sorudan işte otuz beşini doğru yapmak zorundasınız. Neyse oldu bitti ya. Ben bir rahatladım. Bana bir rahatlama geldi gerçekten. O yoruma da çok o, o gün sinirlenmiştim. Olabilir yani, insanlık hali, ilk sınav heyecanı. Ben o gün o kadar çok stres yaptım ki ilkinde de alırdım. Tamam, basit sorular basit, evet. Ben derslere de gittim, soru da çözdüm. Ama bazı animasyonlu sorular yanıltıcı oluyor. Ya da böyle motor soruları karıştırabiliyorsunuz ba- bazı şeyleri. Yok azami hız, yok yüksek hız, yok düşük hız. Bir de bu levhaları falan karıştırabiliyorsunuz. Onun dışında diğerleri hep mantık sorusuydu geneli. Neyse hallettik. Söylememiştim. Şimdi darısı direksiyona. Onda da sınav tarihini söylemeyeceğim. Dersler birkaç güne başlayacak. E, direksiyon hocasıyla görüştük telefonda. Dedi birkaç gün sonra sizi arayacağım dedi. E, ona göre de derslere başlayacağız. Ben size haber vereceğim. Benden haber bekleyin dedi. Sınav ne zaman olur bilmiyorum. Ay sonunu bulur herhalde, değil mi Rıza? Şubat sonunu bulur. Yani yedi ders alacağız direksiyondan. Ondan sonra da Milli Eğitim gün belirliyor işte. Bakalım hayırlısı. Nasibimizde varsa olur. Yani bu yaşta cesaret ettik. Allah emeklerimizin karşılığını almayı nasip etsin. Böyle arkadaşlar, buydu yani mevzu. Çok sevindim tabii ki. Diyorum ya, ilkinde bir hayal kırıklığı yaşadım. Olur. İlkin günah olmaz diyelim. Ama sonunda oldu. İkinci de oldu. Hem zam gelmiş hem bir de iki hakkın kalıyor geriye. Dört kere girme hakkın var. Dedim inşallah sonuna kadar uğraşmam ben bununla yani. Orada bir bayanın dördüncü girişiydi. Eğer bu akşam alamadıysa o bayanı o kadar çok merak ettim ki ama ulaşamam hiçbir yerden. Ee, onu uyardılar orada. Dördüncü sınavınız, hani dikkatli okuyun, hani heyecan yapmayın falan diye. Dosyası yanacak yani. Kurs ücreti tamamen yanıyor. Dördüncü yazılı sınavı, sınavı düşünün yani. Çok üzülürdüm öyle bir şey olsaydı. İnşallah geçmiştir. Nereden öğrenirim bilmiyorum yani. Bir daha nerede denk gelirim ona. Allah büyük, inşallah geçmiştir diyorum. Böyle ya. Yani tamam, dosya yakmak, sınav ücreti tekrar yatırmak, yatırırsın, dünyanın sonu değil ama heves ediyorsun. Böyle hevesin bir kursağında kalıyor gibi oluyor. Diyorum ya, ilk sınavda ben çok üzüldüm gerçekten. Rıza dedi niye o kadar stres yapıyorsun? Tamam, ikinciyi daha çok çalış, ikinciye daha çok soru çöz falan. Böyle. Gidiyorum şimdi. Artık vedalaşabiliriz. Ee, soranlar vardı. Gerçekten her gün yorumlarda mutlaka üç dört kişi ehliyetten bahsetmedin. Ehliyet ne oldu? Böyle yazılıyı hallettik. Darısı direksiyonu olsun. Ee, yeni yazılanlara da başarılar diliyorum. Diyorum ya, inşallah bir gün kullanmakta nasip olsun araç kullanmak. Hadi öpüyorum sizleri. Kısmetse yarın yine görüşürüz.